Dostlarım selamlar. Oyunkuşu Önder kanalımıza hoş geldiniz. Tekrar kuşlarımızın ve Zeynoş'umuzun yanındayız arkadaşlar. Zeynoş da az önce delirdi, havlıyordu bir şeylere. Kim o kızım? Kim o kızım benim? Kim o kızım? Artistik yapıyordu burada dostlar. Oralarda videomu açmamıştım, bakın dışarıya terör estiriyor kızım. Kim o kızım benim? Aferin benim kızıma. Dostlarım bu videomuzda neler olacak? Efsanelerimizin yeni yavruları çıktı. Instagram'da paylaşmıştım. Instagram'dan takip eden dostlarımız görmüştür arkadaşlar. Bunların yeni yavrusu çıkınca anne baba büyük yavruyu, sabun yavruyu direkt aşağıya attı dostlarım ve bakmıyorlar. Yavruda da küçüklüğünden beri bir solunum problemi var. Biraz hasta. Ben ona elle takviyeye başladım dostlarım. Bu videomuzda elle takviye yapacağız. Mamayı nasıl hazırladığımı, hangi mamayı kullandığımı, mama veriyorum dostlarım takviye. Ve ona yer ayarlayacağım dostlarım. Bir de bütün kuşlarımızın durumlarına bakacağız dostlarım. Yeni yavrulara, yeni yumurtalara bakacağız. Yeni yumurtalarımız da oldu. Onları da göstereceğim dostlarım. Şimdi videomuza geçelim. Bugün havamız biraz soğuk dostlar. Şöyle kümesimizi açalım. Hayvanları bir az biraz yayacağım. Şimdi hepsinin durumlarına bakacağız dostlarım. Yeni gelen kuşlarımız da bayağı beğenildi. Biliyorsunuz Mardin soyu olan çok güzel kuşlar geldi dostlar. Onları da şimdi yakından inceleyeceğim, inceleyeceğiz. Onların da dişisi yumurta hazırlıyor dostlarım. Bakın şu köşeyi tuttular. Bakın şu takımımız, yeni gelen kuşlarımız. Dişisi yumurta hazırlıyor. Şu köşeye bakın, çöp falan topladılar dostlarım. O folluğu tuttular. Güzel bir şekilde. İnşallah onlar da yumurtlayacak dostlarım. Bakın şöyle Ceyhun abinin dişiyle Pele oraya yumurta yaptılar. Bir çift yumurta var altlarında dostlarım. Efsanelerimizin yeni yavruları bakın burada. Çok şükür güzel, sağlıklı. Üçüncü günleri yavruların dostlarım. Yavruları var orada dostlar. Hadi gelin bakalım. Hadi gel. Çıkın bir üç beş dakika gelin. Haydi. Haydi. Gel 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 gel. Çıkın bir üç beş dakika. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Şimdi yavruya takviye yapacağız dostlarım hep beraber. Ve yavruya yer hazırlayacağım dostlarım. Yavru biraz ayak altında kaldı. Ona bir folluğa yer hazırlayacağım. Bakın yeni kuşlarımız şunlar. Çok güzeller dostlarım ya. Bir arkadaşımız kostüm kuşu olabilir diye yorum yaptı. Kostüm kuşu değiller dostlarım. Kostüm kuşu olsaydı zaten ben kabul etmezdim ve geldiği yer kostüm değil oyun kuşu besleyen, yıllardır oyun kuşuna hizmet eden yaşlı başlı insanlardan geldi bu kuşlar dostlarım. Öyle hani tecrübesiz insanlardan gelmedi bu kuşlar. Yıllardır hizmet edilen kuşlar. Gerçi güzel yorumlar da geldi. Hani şöyle yorumlar da geldi. Ben Mardinliyim. Bu kuşları iyi bilirim. Hani bu renkleri, bu kuşları. Mardin'in çok eski soyları, çok eski kuşları oldukları belli gibi yorumlar da geldi dostlarım. Yani anlayan anlıyor. Anlamayan da böyle farklı yorumlar da yapabiliyor dostlarım. Bakın yavrumuz şu durumda. Şimdi onu takviyeleyeceğiz dostlarım.
Onu ayrı bir bakıma alacağım. Evlat, hava soğuk diye aslında böyle pis, puskun duruyor. Aslında çok puskun değil. Şöyle netleştireyim. Çok puskun bir yavru değil. Hava soğuk diye böyle pusuyor dostlar. Şimdi onu güzel bakıma alacağım. İnşallah kurtarırız. Babası attı onu. Bakın babası burada. Efsanelerimiz biliyorsunuz. Ya bunların sıkıntısı dostlarım şöyle oldu. Erken yumurta yaptılar tekrardan. Yani yavruyu büyütmeden yumurta yaptılar dostlarım. Şimdi kuşlar üç beş dakika yayılsın dostlarım. Biz o esnada yavrumuza takviye yapalım. Evet dostlarım, şimdi yavrumuzun mamasını hazırlamak için şöyle bir mamamız var. Bunu Can kardeşim verdi bana sağ olsun. Bu yavru büyütme maması dostlar. Bir kere kullandım. Daha yeni başladım işte bu yavrumuzda başladım dostlar. Güzel, içinde şöyle vitaminler var. Şu üstte vitamin A, vitamin D üç, vitamin E. Böyle vitaminli falan olduğu için de bu yavrumuza bunu takviye ediyorum. Şöyle bir marka dostlarım. Nereden bulabiliriz diye soran dostlar olacak. Yani internette falan var dostlarım. Ben dediğim gibi Can kardeşim verdi bana kendi kullandığım mamadan. Güzel, şöyle içini göstereyim size. Şöyle toz dostlarım. Gözükmüştür umarım. Dostlarım mamayı hazırlarken e, video durmuş. Ben hepsini çok güzel anlattım. Neden durdu anlamadım. E, aslında videoyu bitirdim. Ondan sonra fark ettim videonun durduğunu. Şöyle ılık suyla dostlar e, mamamızı yaptık. Toz şeklinde ılık suyla e, karıştırdık. E, aslında söyledim ama video durmuş. Tekrar söyleyeyim. Çok katı yapmıyorum dostlarım. Hem enjektörden, e, besleme aparatından rahat geçmiyor çok katı olursa. Hem de böyle biraz hafif sulu olunca dostlarım hayvanın su ihtiyacını da karşılamış oluyor. Böyle güzel bir kıvama getirdim. Bunu şimdi güzel bir şekilde yavrumuza hep beraber basalım dostlarım. Dostlarım şimdi yavrumuza takviye yapacağız. Abi yaklaş istersen biraz. Şöyle mamayı hazırlamıştık zaten dostlarım. Hazırlanışını da gösterdim size. Şöyle bu kıvam çok iyi bakın. Enjektörden de rahat geçiyor. Şöyle biraz daha karıştırdım ben onu bir daha. Evet, şimdi kıvamımız iyi. Şimdi şöyle de çok güzel yavru besleme aparatım var dostlarım. Şöyle tam yavru beslemek için hani su da çok rahat basılıyor bununla. Mama da çok rahat basılıyor. Bunun ucunda normalde demir bir aparat vardı. Böyle ucu eğik demir. Ben onu çıkardım. Bununla daha rahat oluyor dostlarım. Şöyle serum hortumu taktım ona. Şimdi zaten göreceksiniz. Çok güzel bir şekilde basacağız dostlar. Şimdi mamamızı çekelim. Şöyle bakın, çok rahat şekilde mamayı çekiyor. Havasını boşaltacağız. Şöyle. Şu anda güzel. Şurada dursun, yavruyu getireyim dostlar.
Şöyle dostlarım, yavrumuzu tutuyoruz. Yakın çek abi. Şöyle. Başını yukarı kaldırıyorum ve basıyorum dostlar. on numara bir şekilde şu an mamayı aldı. Tekrar mama alalım. Hava var mı? Hava yok. Tamam. Gayet güzel. Dur bakalım evlat. Şöyle yapalım. Dur evlat. Bekle yavrum, bekle. Şöyle. Kafayı yukarı kaldırın dostlarım. Yoksa boğazı e, gırtlağı tahriş olur yavrunun. Evet. Şunu da vereceğim. Şöyle bir karıştırayım onu da. Şunu da vereceğim dostlar son olarak. Evet. Şimdi biraz hava çekti. Havasını attıralım. Evet. Tamam. Şimdi harika oldu. Bu aparat çok güzel dostlarım. Bunu yem aldığım bir yer vardı. Orada görmüştüm. iki yüz liraya almıştım. Çok memnunum. Ama sonradan baktım internette de var dostlarım. Yavru kuş besleme aparatı yazın çıkar. Gel evlat. Yavrumuz biraz kırıldı maalesef. Gel. Aferin sana. Tamam. Şu anda kursağı on numara bir şekilde doydu dostlarım. Biraz solunum problemi var hala. Şöyle bakın dostlar, kursak doldu. Bu mama da çok güzel bir mama. E, vitaminler falan içeriyor. İnşallah yavrumuzu kurtaracağız. Bakalım dostlar. Şimdi ben ona bir yer ayarlayacağım. Birazdan onu da size göstereceğim dostlarım. Şöyle yavrumuzu koyalım. Abi teşekkür ediyorum. Evet dostlarım, şimdi kuşlar yavrularını yumurtalarına geçtiler. Onları biraz bekledim hani yavru yumurtaya yatsınlar diye. Yumurtaları ve yavruları üşütmemek gerekiyor. Şimdi dostlarım, hasta yavrumuza, takviye yaptığımız yavrumuza şuraya bir yer hazırlayacağım dostlar. Şöyle şurada birkaç ilacım vardı benim. Onları bir kaldırayım. Yavru hapım da burada. Şimdi yavru hapı da vereceğim ona dostlar. Şimdi burayı onun yapacağız dostlarım. Ya eşhane sisteminde çok iyiydik de dostlarım. Şu an eşhane sistemi yapamıyorum maalesef. Biliyorum bu videodan, bu videonun yorumlarına yazan arkadaşlar olacak. Eşhane sistemi yap, eşhane sistemi yap diye. Şu an yapamıyoruz dostlarım. Gelecekte yapacağız ama çünkü zaten biliyorsunuz benim önerdiğim sistem zaten videolarımda e, folluk videom falan var. O videoda olsun, genel olarak bütün videolarımda e, benim her zaman önerdiğim sistem eşhane sistemi arkadaşlar zaten. Şimdi şu, şunu bir kazıyalım. Şunu bir temizleyelim. Bunu da koyacağım yavru içinde yatsın diye dostlar. Üstüne saman falan koyacağım. E, bu kümesi ilk defa deniyoruz dostlarım. Biliyorsunuz bir iki ay önce yaptırdım zaten.
Aslında çok arkadaş güzel yorumlar yaptı. Bu kümesten bende de var. Hani aynı kişiye yaptırmışlar dostlarım. Yani çok güzel yavru alıyorum gibi yorumlar aldım. Ama biz şu ana kadar maalesef şöyle her tarafa saman koyacağım dostlarım. Çünkü yavru burada kapalı kalacak. Günün çoğu zamanında kapalı kalacak. Dışkısı falan güzel kurusun. Hem sıcak kalsın. Onu böyle özel bakıma alacağız dostlarım. Şu samanı da açayım. Bir, bir poşet daha saman açacağım. Aslında çok güzel yorumlar aldık bu kümesle alakalı. Şöyle şuradan elimle alayım dostlarım. Ama biz şu ana kadar istediğimiz verimi görmedik. Gerçi bu kümesin yeni oluşuyla da alakası var dostlar. Yani kuşlar bir de dişi erkekler ayrıydı benim. Yani iyice kızıştılar. Yani birden bir birleştirdim hayvanları yeni bir kümeste. Yani hepsi saldırdılar dostlarım. Kızgınlıktan da bayağı bir şey oldu. Arbedeler falan yaşandı dostlar. Şimdi biraz daha koyacağım. Ondan sonra yavrunun yeri hazır dostlarım. Yani buraya koyacağım onu ama burada sürekli kapalı kalmayacak dostlar. Ben onu şey yapacağım yine. Kuşları yemlerken falan açacağım. Yani yemini falan ayarlayacağım. Ve böyle elle takviyeleyeceğiz onu dostlarım. Şöyle yavruyu koyalım. Yavrumuz burada kalacak dostlarım. Burada istirahat edecek. Şu an karnı tok zaten. Yani şimdi oraya ben şundan ayarlayayım. Bir saniye, şu an iki elimi kullanmam gerekiyor dostlar. Bir saniye. Evet dostlarım, yavrumuzun yerini hazırladım. Yani aslında şu telden olsaydı iyiydi ama elimde bundan yok. Aslında benim var bu telimden. Yani nalbularda falan da var. Ama gelirken aklıma gelmedi dostlarım. Şöyle ızgara ayarladım oraya. Bakın şu üstten iki tane vida attım ona dostlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle ben bunu çıkarabiliyorum. Şöyle tuttuğum zaman, yukarı çektiğim zaman çıkarıyorum dostlarım ama kuşlar çıkaramaz. Özellikle kuşların açmaması lazım, yoksa yavruyu döverler dostlarım. Bakın şöyle de geri takıyorum onu. Evet, şuradan ve şuradan şöyle bastırdığım zaman tutuyor dostlarım. Yavrunun yeri de çok güzel oldu. Bir daha göstereyim size bir saniye. Şöyle bakın. Burada çok güzel bir şekilde. Ben onun önüne yem falan da atacağım. Zaten onu günlük çıkaracağım. Suyunu, yemini, takviyelerini yapacağım. Bir de suluk da koyarım oraya ufak. Birkaç gün burada kendini toparlasın en azından dostlarım. Yoksa o ezilecek. Ortalıkta kalırsa sıkıntı olacak dostlarım. Diğer kuşlar da dövebilir onu. Maalesef ki Miski Baba yavruları çıkar çıkmaz onu attı dostlarım. Direkt attı. Ben bakar diye düşündüm aslında. Hani atsa da aşağılarda besler bakar diye düşündüm. Yarın da kümesi temizleyeceğim bu arada. Yarın hava güzel dostlarım. Ama bakmadı dostlarım. Takip ettim. Yavruyu beslemedi de.
Olsun, sağlık olsun dostlarım. Bakın matkabımla vida falan attım oraya. Matkabı çıkarmışken dostlar şuraya da bir iki vida attım böyle. Yani spatula, makasımı falan oraya böyle diziyorum dostlarım. Yani buraya da güzel böyle ilaçlık falan yapacağım yakında dostlar. Şuraya da karantina tarzı bir yer işte yapamadım. Ölçüsü biraz tuhaf dostlarım. Çatı kısmı yamuk ya. Yani şöyle çapraz gidiyor çatı kısmı. O yüzden onu henüz ayarlayamadım ama ayarlayacağım. Mesela orada bir yerim olmuş olsaydı yavruyu direkt oraya alırdım. Yani yine yavrunun yeri güzel. Orada dinlenir dostlarım, bakın. Oradan bakıyor. <laughs> Orada dinlenir. Yani şöyle kuşların da bir kısmı dışarıdaydı. Bakın dostlarım şu anda normalde videomu sonlandırdım. Yavruyu aşağı indirdim kuşları yemlerken. Yavru da kuşlarla beraber yemini yiyor. Şimdi bayağı yedi de. Ben videoyu açtım, geri doğru çekildi. Evet, görüyor musunuz dostlar? Yavru orada. Ya güzelce yemini yiyor. Ben onu günlük böyle indireceğim. Hem kendi yemini suyunu yiyecek ama bakın ezildi. Şşt, lan boz, ezme yavruyu. Hem kendi böyle yemini yiyecek hem ben elle takviyeleyeceğim. Yani inşallah onu güzelce kurtaracağız dostlar. Evet, güzelce yemini yiyor. Babası baksaydı iyiydi. Normalde babasının ona bakması lazım. Yani çok yaşadığım durumlar değil böyle babasının bakmayı bırakması. Yani yavru büyüdükten sonra bile e, kusuyorlar normalde. Benim kuşlarım da öyle. İyice büyüdükten sonra bile kusuyorlar. Ya dediğim gibi tek sıkıntı e, bunlar yavruyu büyütmeden, yavru daha küçükken tekrar yumurta yaptılar. Bakın kardeşleri zaten erken çıktı dostlar. Tekrar yumurta yaptılar. E, onun sıkıntısını yaşadık dostlarım. Kuşlar da yumurtalarına gidiyorlar. Yemini yiyen yumurtasına gidiyor. Dişi beyaz gitti. Yeşil mavi boncuk Arap'ımız gitti. Şimdi yumurta burada dostlarım, ilk olarak yeşil mavi boncuk Arap'la dişi sabuniden gelecek. Dişi sabuni de orada yemini yiyor. Ondan sonra ön tepe mavi dişiyle orijinal Arap erkeğimizin yavruları çıkacak. Ve buradan orijinal takımımızın yavruları çıkacak. Arap babanın yavruları çıkacak inşallah dostlarım. Bakalım bu yumurtalarda, bu yavrularda iyice göreceğiz dostlar. Verimimiz nasıl oluyor. Yani şimdi yavru yemini yesin. Onun kafasını bir suluğa da sokacağım. Suyu da tanısın. Sonra yerini alacağım dostlar. Bunu da sizlere göstermek istedim. Bunlar da yıkanmışlar dostlar. Bir su birikintisi görmesinler. Hemen yıkanıyorlar. Geçin bakalım. Geç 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 geç. Balkondaki kuşlardan bahsedeyim dostlarım. Buraya gelmeden önce balkondaki kuşlara baktım. Ama çekmedim. Bir sonraki videomda çekeceğim dostlarım. Yarın hava güzel. Muhtemelen yarın da video yaparım. Balkondaki kuşları da çekerim dostlarım. Eren'in hediyesi dişi Arap'la boz dumanlı erkek kula, Atakan'ın hediyesi olan kulanın yavrularından biri dostlarım yumurtayı bayağı bir kırmış ama çıkamamıştı. Ölmek üzereydi. Yani yumurtayı bayağı bir yarmış ama çıkmayı başaramamış dostlarım. Ölmek üzereyken denk geldim. Yavruyu çıkardım ama dermanı yoktu. Yani İnşallah yaşar dostlarım. Onu öyle çıkardım. Annesinin üstüne bıraktım. Ve buraya geldim dostlarım. Yarın belli eder. Yarın ölmemiş olursa zaten o yaşar. Diğeri de yavru çıkmamış dostlar. Birinden yavru çıkıyordu. Çıkamamış. Diğerinde de çıkmamış. Miskiyle çakmaklı takıma bakmadım. Onların da yavrusu çıkmış olabilir. Onların folluğu alt katta biraz üst kısımda kalıyor böyle köşede. Rahatsız etmek istemedim. Çakmaklı yatıyordu yumurtaya dostlar. Hiç rahatsız etmedim. Ona bakmadım. Yarınki videomda inşallah, yani bir sonraki videomuzda ona da bakarım. Bakın yeni dişimiz oraya yumurtlayacak. Bugün yarın yumurtlar dostlarım. Bugün yarın yumurtlar. Onun haricinde alayla beyazın altında bir tane yumurta vardı dostlar. Balkonda bir tane yumurtaya yatıyorlardı. Onu gördüm. Bir sonraki videomda dediğim gibi detaylı gösteririm dostlarım. Evet, Miski Baba yavrusunda bunlar da e, sabahtan kalma yemleri var. Bitsin, akşam yemlemesini yapacağım dostlarım. Bakın o dişi oraya yumurtlayacak. Aynen. İnşallah böyle kendileri gibi güzel yavrular verirler dostlarım. Gerçekten kuşlar çok güzel, çok hoşuma gitti. E, geldikleri kümes de çok güzel bir kümes. E, İnşallah kendileri gibi güzel yavrular verirler. Dostlarım bu videomuz da böyleydi. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum videoya. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Her şey gönlünüzce olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun dostlarım.